Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda LG TONE Free kulaklıklarınızın neden bu kadar sessiz olduğuna dair soruyu yanıtlayacağım. Ve ilk olarak belki de ızgarayı temizlemeniz gerekiyor. Bu yüzden kulaklıklarınızdan silikon uçları çıkarın. Ve tam burada, tamam, bunu bu kulaklıkta göstereceğim. Ve tam burada bir ızgara var. Bunu temizlemek için bir diş fırçası kullanabilirsiniz. Ben bunun için temizlik araçlarına sahibim. Yani bu ızgarayı hafifçe temizleyin. Sonra eğer bu sorun sadece kulaklıklarınızdan birinde varsa ses dengesini değiştirebiliriz. Bunu önce size bu iPhone'da, ardından Android cihazda göstereceğim. iPhone'unuzda ayarları açın. Sonra erişilebilirliğe gitmeniz gerekiyor. Bu genel ayarların altında, sonra aşağı kaydırın. Hayır, duyma bölümünü bulmanız gerekiyor. Ve tam burada ses ve görsel ayarları var. Üzerine tıklayın ve tekrar aşağı kaydırın. Tam burada ses dengesi var. Yani eğer sorun sağ kulaklıkta ise bu kaydırıcıyı sağa hareket ettirerek sesi sağa artırabilirsiniz. Ve sol kulaklık için de aynı şekilde sadece sola kaydırın. Ama kulaklıklarınızdan birinin sesini artırdığınızda diğer kulaklığın sesi azalacaktır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ayrıca belki de sorununuz kulaklıklarınızın çok eski olmasıdır. Bu yüzden belki de değiştirmeniz gerekir. Ve son olarak eğer bu da işe yaramazsa müşteri hizmetleriyle iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız, üzgünüm unuttum. Size Android cihazda nasıl değiştirileceğini göstermeyi unuttum. O yüzden şimdi Android'e geçelim. Ve Android cihazınızda da ayarları açın ve erişilebilirliği bulmanız gerekiyor. Pixel 8 cihazımda en altta yer alıyor. Üzerine tıklayın ve tekrar aşağı kaydırın. Burada ses ayarını bulmanız gerekiyor. Yine en altta bende de var ve burada ses dengesi bulunuyor. Sol kulaklık için sesi artırmak istiyorsanız kaydırıcıyı sola, sağ kulaklık için ise sağa hareket ettirin. Ama bir kulaklık için sesi artırdığınızda diğer kulaklığın, yani sol veya sağ kulaklığın sesini azaltmış olursunuz. Ve şimdi hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.